Bu gece sana içerim Ezo. Seni bulmamıza, tekrar beraber olmamıza içerim.
Ve evliliğimize. Bir daha hiç ayrılmayacak olmamıza.
Gökyüzünde yıldızlar gezer yıldızlar. Yeryüzünde sizin kadar yıldızım. Bir haykırsam belki duyulur sesi. Ben...
Çok içlendim bakıyorum. Ne düşünüyorsun böyle derin derin?
Çok şanslısın Esmer. Hayatta şans hep senin yüzüne gülüyor. Farkında mısın?
Hı, benim şarkım çalıyor. İkiniz de susun. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmazsan bu dünya neye yarar? Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım.
Mutluluğunuza.